Arttırılmış gerçeklik, sanal gerçeklik, yapay zeka ya da nesnelerin interneti, bütün bunlar günlük hayatta birlikte yaşadığımız kırk üç milyardan fazla cihazı da bizle beraber bu dünya üzerinde bir varlık sınıfına sokmaya başlıyor. Bu varlıklar arasında bizim nasıl insanlar olarak bir ekonomi, bir hukuk, bir eğitim düzenimiz varsa biz de bu makineleri eğiterek, bunlara bir finans ekosistemi kurarak ve bunların arkasında bize makine çalışır, el övünür mantığında fayda sağlamalarını istiyorsak onları kurgulamak zorundayız. Ve bu kurgular içerisinde de ne kadar erken ve ne kadar yoğun bir şekilde yer alabilirsek ciddi anlamda artılarını çok daha fazla hissetmeye başlayacağız. Bugün yapay zekayla, ameliyat tanıma yöntemiyle birlikte sağlık ekosistemi, hukuk yapısıyla birlikte geçmiş dönemlerdeki suç yapıları artık ölçülebilir hale gelmeye başladı. Bunlar hakkında fikir sahibi olabilmek, bunları finansın ya da ekonominin yeni oyuncuları olarak otonom bir dünyada kurgulamak isterseniz de Speaker Agency ile birlikte bu sürecinizde size yol arkadaşlığı yapabiliriz. İsterseniz biz hazırız.